Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an sizlerle birlikte kalpli serisini keseceğiz. Arkadaşlar bakın, hiç açık değil. Buna çok emek verdim. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kesiyorum. Parmağıma dikkat ediyorum. Ve açalım. Çok heyecanlıyım. Bakalım hangi emojiler gelecek. Yeşil bir kalp geldi. Arkadaşlar pek yapamadım. O yüzden oldu. Bir tane de pembe kalp var. Bakalım. Bir tane de siyah kalp. Aa, ne tesadüf arkadaşlar. Blackpink. Çok seviyorum o takımı başka. Aa, bir tane de bakın üstünde aynı renk. Koysanız bakın koyu. Koysanız kaybolur arkadaşlar. Böyle paketler var. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. İstediğiniz paketi söylerseniz ben size yapabilirim yani. Mesela avokadolu, Among Us'lu falan söyleseniz yapabilirim. O yüzden videoma abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.